Efendim Şehir Günlükleri programı tüm hızıyla devam ediyor. Eskişehir'de şu anda Ali Çınar abimin yanındayım efendim. Ali abimizin Eskişehir'de düğün salonları var. Yani bu salonlarda yüzlerce, binlerce çift işte bu masalara oturdu ve karşılıklı olarak evet.
Evet.
İtiraz var memur bey. Bu nikah kıyılamaz.
Şimdi Ali abiyi tanıyacağız. Daha sonra bu salonları tanıtacağız sizlere ama Ali abi röportaja hazır mı? Önce onu soracağım. Ali abi hazır mısınız?
Evet.
Karşılıklı evet dediğimize göre artık başlayabiliriz efendim. Hoş geldiniz programımıza.
Sizler de hoş geldiniz.
Önce sizi tanıyalım efendim. Daha sonra bu muhteşem salonları tanıtacağız.
Teşekkür ederim. İsmim Ali Çınar. Ee, bu işletmenin sahibiyim. Ee, bir de ortağım var, ismi Aslan Erdem. Şu an kendisi burada yok. Ee, onunla beraber e, işletmeyi şu anki pandemi kurallarına göre işletmeye devam ediyoruz.
Evet, pandemi meselesine geleceğiz ama önce şu görsel şöleni bir anlatalım. Her köşesinde, her masasında, tabağında, sandalyesinde bir emek görüyorum.
Teşekkür ederim. Evet, e, biz özellikle bu pandemi dönemini boş geçirmedik. E, arkadaşlarımla beraber, çalışanlarımızla beraber tekrar e, yapılanmaya girdik. Dediğiniz gibi ortaya da güzel şeyler çıktı. E, yani krizlerde en azından boş geçmemek, bu gibi yatırımları yapmak her zaman faydalıdır.
İki katlı değil mi efendim? Aşağıda ayrı organizasyonlar, yukarıda farklı. İki katlı değil mi efendim salonlarımız?
Evet, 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 evet.
Aşağıda neler oluyor, yukarıda neler oluyor?
Şimdi bu bölümdeki, yani şu anda bulunduğumuz salon e, konsept olarak biraz daha düğünlere yatkın, e, kişi sayısı olarak da fazla. Aşağı e, salonda da kına ağırlıklı, biraz daha kişi sayısı az olan e, düğünlere hitap ediyoruz.
Muhteşem. Ee, özellikle aynalardan bahsetmek istiyorum efendim. Daha önce hiçbir yerde görmediğimiz bir ayna çeşidi. Nedir özelliği?
Şimdi ben bu aynaları e, görselini daha önce yurt dışında görmüştüm. E, daha küçüktü. E, bu modelin buraya daha iyi olacağını kafamda canlandırdım. E, kendi imkanlarımızla. Tabii burada ismini vermekten e, mutluluk duyacağım bir arkadaşım var. Yine bizim e, otelimizin bünyesinde müdürlüğümüz yapıyor Ferhat Bey. Onunla beraber e, tamamen kendi emeğimiz, kendi düşüncemiz, kendi imkanlarımızla yaptık. Güzel de olduğunu düşünüyorum.
Harika. Çok farklı bir konsept görüyorum. Oradan gelin damat merdivenlerden iniyorlar ve aşağıda buluşuyorlar değil mi efendim? Daha sonra buraya geliyorlar.
Yani evet, düğün başlangıcını oradan yapıyoruz. Gelin damat ayrı ayrı e, oradan girebiliyor. Veyahut da e, gelin e, da, da, damat önceden çıkıyor, gelin sonradan çıkabiliyor. Kendi aralarında o konsepti e, ayarlıyorlar. Düğün akışı dediğiniz gibi oradan başladıktan sonra ya sahnede dansla başlıyorlar veyahut da nikah varsa nikah durumunu alıp oradan başlıyorlar.
Evet. Malum bir pandeminin içindeyiz efendim.
Evet.
En çok etkilenen Sektörlerin başında geliyor. Düğün, organizasyon, nişan, nikah neyse. Ee, bu salonlar aylarca boş kaldı değil mi efendim?
Evet, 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 evet.
Nasıl etkilendiniz? Şüphesiz kötü etkilendiniz ama.
Yani bu sektörde e, etkilenmedim, az etkilendim demek doğru olmaz. Çok fazla etkilendik ve e, Türkiye'deki e, sektörler içinde e, en çok etkilenenlerden bir tanesi biziz. E, hatta bir numarada diyebilirim. E, ama e, bununla yapacak hiçbir şey yok. E, biz yolumuza devam edeceğiz. Tabii burada bizim de kendi temennilerimiz, dileklerimiz olacak. Bizim düşüncemiz şu, yani biz özellikle şunu talep ediyoruz. Düğün salonları tüm arkadaşlarımla görüşüyorum. Bizim açılacağımız tarihler ve kapanacağımız tarihler önceden mutlaka bize bize ve herkese bildirilmesi gerekiyor. Bu çok önemli. Çünkü bizler bir restoran, bir kafe gibi değiliz. Yani açtığımız zaman hadi açalım müşteri gelsin, kapattığımız zaman kapatamıyoruz. Bizler biliyorsunuz rezervasyonlarla çalışıyoruz. altı ay öncesi, üç ay öncesi, bir yıl öncesi aldığımız rezervasyonlar var. E, onlar da ona göre tüm hazırlıklarını yapıyorlar. E, şimdi mesela şu dönemde biz şunu e, talep ediyoruz. Bizlere en azından yol göstermek amacıyla şu tarihte işte Nisan ayı mı, Mayıs ayı mı, Haziran ayı mı, hangi tarih öngörücüyse bu tarihten itibaren açacağız ve pandemi kuralları neyse gerekeni uygulayacağız şeklinde bir eğer bilgimiz olsa, önceden açıklansa çok rahat ederiz.
Zaten aşağıda da konuşmuştuk. Açı, e, ilk kapandığında bu salonlar aşağıda insanlar olduğunu söylediniz. Yani evet. Düğünü olan, bir organizasyonu olan ve pat diye kapandı bir anda.
Yani o dönem bizim için çok sıkıntılı geçti. Ee, bizim için de, müşterilerimiz için de, misafirlerimiz için de, tüm düğün salon sahipleri için de, herkes için çok sıkıntılı geçti. Çünkü e, ölüm o perşembe günü akşamdı tahmin ediyorum. Gece on bir falandı e, İçişleri Bakanımızın açıkladığında. E, tabii bizim de cuma, cumartesi, pazar bizim değil tüm herkesin çok fazla düğünleri vardı. Yani o e, davetiyeler dağıtılmış, yemekler hazırlanmış, tüm e, gelinlikler, damatlıklar, davet, her şey tamamdı. Bir anda o sürece girince e, özellikle gelin hanımlar çok üzüldü, ağladılar. E, biz onları teselli etmeye çalıştık ama yapacak bir şey yok. Evet.
Yapacak bir şey yok. Umarız efendim en kısa zamanda gelin adaylarımızın da düğün salonları sahiplerinin de yüzü güler ve bekledikleri, istedikleri o müjdeli haber bir an önce gelir.
İnşallah, inşallah.
Buralar dolar taşar çünkü buraları boş görmeye biz de alışık değiliz açıkçası.
Yani evet, biz de böyle boş gördüğümüz zaman özellikle çalışanlar bizler e, bayağı üzülüyoruz. Tabii e, maddi yönden de üzülüyoruz. E, kaybımız da çok fazla. Özellikle bizim sektörde uğraşanların, şunu demek istiyorum. Yani biz e, sadece düğün salonu olarak düşünmemek lazım. Bizim alt e, sektörümüzde ben arkadaşlarımla beraber çıkarttım. kırka yakın e, sektör var bize bağlı olan. Yani pastacısı, işte e, sayamadığım, herkesi sayabilirsiniz buna, fotoğrafçısı. E, onlar Çok fazla etkilendi. E, dolayısıyla bizler etkilendik. Ama inşallah bugünleri de atlatacağız.
İnşallah en kısa zamanda efendim tekrar düğünlerimizi yapmaya başlarız. Şimdi söyledik başta, Ali Çınar abimizin iki tane ayrı salonu var. Burayı gösterdik. Şimdi aşağıya inelim efendim.
Tabii.
Aşağıdaki salonumuzu da gösterelim. Neticede oturmaya mı geldik? Hadi gidelim.
Teşekkür ederim.
Efendim kına gecemize hepiniz hoş geldiniz ama gelin ve damat yakınlarını sahneye, piste davet ediyorum. Neticede oturmaya gelmedik. Hadi herkes sahneye. Diyeceğimiz günlere çok az kaldı. İşte o günleri konuşacağız Ali abimizle beraber. Burası da efendim diğer salonumuz, yani daha çok kına gecelerinin yapıldığı salonumuz. Burası biraz daha az katılımcılara hitap eden bir yer değil mi efendim?
Evet, e, düğün sayısı azsa, kişi, katılan kişi sayısı azsa e, ve e, kına yapacaksa, sadece kına yapacaksa burada hitap ediyoruz.
Burası kaç kişilik?
E, burası maksimum dört yüz civarında kişi alabiliyor.
Burası hem kına gecesi hem e, düşük katılımcı düğünler için değil mi efendim?
E, aynen öyle. Yani e, düğün katılımcı sayımız azsa, düğün yapacaksa burayı tercih ediyor. Yok, kına yapacaksa, nikah olacaksa burayı tercih ediyor.
Evet, şimdi nasıl bir yaz bekliyor bizleri efendim? Yani düğünler daha çok e, kına gecesi konseptine mi dönecek? Nasıl olacak? Ne öngörüyorsunuz?
Vallahi inşallah hayırlı bir yaz bekliyoruz her şeyden önce. Yani yaklaşık bir yıldır e, bu pandemiyle uğraşıyoruz. Ama e, şu anda e, özellikle yeni nesil biraz daha kişi sayısı az, e, kendi arkadaşları, çevresi ve birinci derece akrabalarını çağırarak bu işi yapmayı düşünüyorlar. O zaman da e, biraz daha kişi sayısı az olduğu için burası onlara hitap edebiliyor. Ama e, son dönemlerde özellikle gelin hanımlarımız e, kınaya çok önem veriyorlar. Mutlaka bir kendi arkadaşlarıyla, eşleriyle, dostlarıyla olsun bir kına konsebiyle bir kına yapmak istiyorlar. O zaman da biz e, burada onlara hitap edebiliyoruz.
Evet, şimdi damat açısından baktığımız zaman ya sonuçta bir kere evleneceğim, her şeyi isterim diyen bir gelin orasından yakalanmayın demiştiniz ya az önce efendim.
Ya o, <laughs> o aramızda kalsın demiştim de öyle tabii.
Sıkıntılı mı orası?
Şimdi gelin hanımlar e, çok bu konuda hevesli oluyor. Damatlar da genelde kaçak güreşiyor. E, ama gelin hanım bir şekilde e, damadı ikna ediyor ve kafasında nasıl bir konsept varsa o oluyor. Ben damatlara şunu söylüyorum, hiç direnmeyin. Gelin hanımın kafasında bir konsept varsa eninde sonunda o iş oluyor.
O iş olacak. Kaçarı yok değil mi?
Yok yok, o işin kaçarı yok. Başlangıçta damatlar hayır diyor, olmaz diyor ama gereksiz zaman kaybı. Sonuçta o iş oluyor.
Ali abi çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Buraya kadar geldiniz, emek verdiniz. E, bizleri de memnun ettiniz. En azından sorunlarımızı e, dinlediniz bu dönemde. Çünkü bu dönemde moral olsun, e, kendimizi ifade etme konusunda olsun her şeye ihtiyacımız var. İnşallah bu e, pandemiden de, bu virüsten de memleketimiz, ülkemiz bir an önce kurtulur. Tüm dünya kurtulur daha doğrusu. Biz de yolumuza bakarız.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Ali abimizin söylediği gibi efendim biz de umuyoruz ki bir an önce o müjdeli haber gelir de artık kınalar, düğünler bol katılımcı olarak gerçekleşir. Bunu gönülden istiyoruz değil mi efendim?
Evet.